Bak yanlış yapıyorsun. Bak o öyle değil o. O öyle değil kardeşim bak. Bak adamı sakat bırakacaksın. Selamünaleyküm, selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, en son ne yapıyorduk? O ne lan öyle? Şşt, sakin. Böyle gezme ortalıklarda. Terbiyesiz. Evet arkadaşlar, en son kamp idarecisi Jason'la tanışacaktık. Bir kampa katıl ya da kamp oluştur diyor. Bir sadece konuşmakla yetinelim.
In this dangerous world, there's safety in numbers, so it's a good idea to join a camp.
Menüyü açmak için dokun arkadaşlar. Kampı görüntüle diyor. Bir kampa katıl ya da burada kendi kampını oluştur diyor. Biz kendi kampımızı oluşturacağız. Uygula dedim. Ne oldu lan? Oluştur. Kamp adını gir. Ha. Ataman oğulları. Ne yazalım bilemedik ki arkadaşlar. Kurşun 5 TL. Tamam arkadaşlar. Şuradan Türkçe olacak değil. 12 saatte 1000 tane kuzgun parası mı alacaksın lan bize? Adam. Aa arkadaşlar bu iş biraz maliyetli. Biz bundan uzak duralım. Ben katılmak da istemiyorum. Kendi halime takılamıyor muyum? Tamam.
Pardon.
Evet. Buradan devam ediyoruz. Şuradan bizim motoru çağıralım ve hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar. Arı. Arı. Seri yapmaya gidiyorum. Hadi ölme kardeşim. Bölüm 1'i tamamla diyor. Ben nereye gidiyorum? Evet, bir çatışma sesi falan geliyordu arkadaşlar. Şunlar ne ya? Ha, yemekmiş. Yemeği falan toplayabiliyormuş. Tekrar girelim arkadaşlar. Ama adamların televizyonu var la, bu bende yok. Tamam, şimdi bir dakika ya. Şuradan hadi biz gidelim görevlere desek. İlla birine katılmak zorunda değilim. Kızılçam Karakolu'nun sinyal kulesine git. Nereden gideceğim misal? Şuna tıklayabiliyor muyum? Tamam, sinyal kulesi. 1260 kilometre ötedeymiş. Şimdi bana o ışınlanıcı aparattan lazım. Ve birinci görevi şuradaydı. Kızılçam Karakolu. Hızlı seyahat. Kızılçam yok. Kızılçam nerede? Bizimki Kızılçam'dı değil mi arkadaşlar? Kızılçam Ormanı, Kızılçam Karakolu. Oraya işaretliyorum. Ha, git diyoruz. Tamam. Hadi baba kaçar. Abdülhey. Aa, Abdülhey var. <laughs> Evet arkadaşlar. Seyahatimizi de yapmış olduk. Geldik şimdi. Şu görevi bitirelim. Nerede? 313 metre diyor. Ne oluyor öyle? Çağır bakalım. Müdür geliyor.
Aa, o bizim base mi ya? Öyle mi? Kontrolü ne kadar hızlı yaptığını da görüyorsunuz arkadaşlar. Kontrol olma olayı çok iyiymiş. Ben şimdi hemen yapmasam. Aa, bura bizim klan mı arkadaşlar? Yok, bu değilmiş. Arkadaşlar hemen klanlar kurulmuş. Osmanlı. 3. seviyeler. Tırmanmak için F tuşuna bas. Hadi bakalım tırmanalım. Aa, gerçekten manuel tırmandırıyor. İlginç. Altta tavsiye var. Düşersen belin kırılır yazıyor arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben yukarıya boşuna tırmanıyorum gibi geldi ama hayırlısı. <laughs> Yani. Evet, adam aşağıda ya. Şuradan hızlıca kayamıyor muyuz? Evet, varmış. Shift'e basarak arkadaşlar hızlı kayabiliyoruz.
Vout? What are you doing?
Good to see you again, chum.
Lord, burada ne işin var? Seni gördüğüme tekrar sevindim.
Oh, great timing, too.
Biz hangi ara tanıştık?
I want to get a box from the tower, but I'm terribly afraid of heights.
Tamam. Tamam. Görev aldık arkadaşlar.
Would you mind helping a chum out?
Boş yapma. Tamam mı? Adın neydi unuttum.
Do you copy?
Copy, Sherry.
Ha, tamam.
How are you able to contact me? The signal tower is still down.
We've enhanced the signal. You're equipped with our most advanced comms device, so we might be able to stay in contact even when the reception is weak.
Vay, bu Sherry var ya arkadaşlar, çok iyi.
But it's always better to have working signal towers.
This is great, Sherry. I've arrived at the first signal tower.
Those towers are important to us, but so are you.
Bu kuleyi askısı yapaydınız ya.
Please stay safe.
Ne oluyor lan? Bir şeyi havaya uçurdular arkadaşlar.
Hello? Sherry, do you copy? Ugh, why do comms always die when you need them most?
Yine mi tırmanacağım ya? Ha, şurada bir şey var arkadaşlar. Şuraya bir gidelim, etkileşim. Ha, bunları onararak arkadaşlar haritamızı genişletebiliyoruz. Çok iyi. Tamam. Neler açılacak? Last Day'de kule onarıyorduk ya arkadaşlar. Onun gibi. Yeniden bağlanıyoruz. Tamam. Çok güzel. İkinci katı da açacağım. Yeniden bağlanıyor. Ağa bağlanıyoruz. Benim internetim de böyle oldu işte arkadaşlar. Yeni bir ağa bağlandım. Yok yok arkadaşlar. Bayağı bir iyi oldu aslında. Bir yandan çok kızdım da. Tamam, burayı açıklıyor.
Nelson, I've restored the signal tower and downloaded the data for this area.
Bölgeyi indirdim diyor.
I'll have Alexei deliver the raw material workbench to you shortly.
En kısa zamanda Alexi'yi ham tezgahına götür.
But before that, I'll need you to gather some advanced raw materials first.
Şurayı da bir onarabiliyorsak arkadaşlar. Bu ne? Ve alet kutular ve silah kutuları dahil olmak üzere araziye dağılmış çok sayıda malzeme sandığı var. Tamam, çok iyi abi, ver. Bedava olsun, bizim olsun.
Bitiyor. Lütfen stok yenile. Ya benim bir şeyim yok ki.
Huh. That crate was well hidden.
F. Tümünü al.
Huh.
Çok iyi abi.
That crate was well hidden.
Aç. Temel malzemeler. Aç bakalım. Kullan. Bitki lifi. Gümüş 200. Bayağı 200 müydü 2000 miydi? Hızlı geçtiğim için kaçırdım arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya gelelim. F'e basalım. İnek. Buraya geldik arkadaşlar. Sinyal kulesine dön diyor. Ne oldu? Tamam ben... Ah be arkadaşlar. Az önceki görevi yap diyecek galiba. İnşallah görevi atlamaz. Ben bunu yaptım kardeşim. Bak orada yazıyor zaten. Kontrol Shift diye. Tamam. Ben yaptım onu, yaptım. Ah benim yaptığım hatayı yapmayın. Ah be. Ah be baba be. Ne oldu bize be? Bu arada şurada faydalan diye bir şey var. Ne bu? Ne bu? Telafi. Hani birincilik. Aa, bedava ödüllerimiz var arkadaşlar. 3000 6000 bayağı iyi. Şafak paketi beleş ödüllerimiz. Al bakalım. Aç. Çok iyi. Gelin. Gelin bakalım. Bugünü yok. Bugünü vermiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi size söyleyeyim bunu. Şu görevini ben erken aldığım için saymayacak. Bu kötü oldu arkadaşlar işte. Bu bana hiç keyif veren bir durum değil. Şuraya inelim hızlıca. Seninle bir konuşalım.
My word, good chum, you're like if I collect exploration tokens to exchange for some handy items at the marketplace.
Tamam. Ne diyor? Ah, adama sıktık galiba. Pardon. Alta basacağım. Hep arkadaşlar elim Windows tuşuna gidiyor. Tamam. Biraz malzeme toplayabiliriz. Güzel. Mesela tamam. Bedava etimiz oldu arkadaşlar. Elim çarptı, elim. Elim. 3 tane et. Kıza o kadar yemek şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Demir cevheri çıkar. 5 tane. Sıradan keten tohumları elde et. Bunları nereden yapacağız? O ne? Şurada bir geyik mi vardı? Bak. Bana ha. Tam bir tane de mermi yetiyormuş arkadaşlar. Şuradan et met toplayalım da iyi olur. Yırtık hayvan postu. Ha, post lazımmış zaten arkadaşlar. O yüzden bizim... Bu ne öyle? Gel. Aa, bir şey atıyor. Değişikmiş. Arkadaşlar benim sopa gibi bir şey yapmam lazım. Bunlara mermi harcamayayım. Uf. Hayvan var ya arkadaşlar. Uçtu resmen.
Evet, sıradan keten tohumu. Bunları ağaçlardan falan mı elde ediyoruz? Kazma balta da yapmamız gerekebilir arkadaşlar. 3 tane de mesaj görünüyor alttan. Ben gideyim daha toplayayım. Bir tane daha hayvan öldürürsem arkadaşlar şu demir cevheri gördüm galiba şurada. Keten de şunlardan mı elde ediyoruz? Seni nasıl çıkartacağım ben? Ben keteni galiba şundan yapıyoruz. Evet, dediğim gibi etkileşime gir dedik, topladım. Ne bu? Bitki lifi 5. Şimdi şuraya geleyim. Hah, yaprak dökümü taşı. O ne ya? Sedir ağacı kabuğu. Alayım mı arkadaşlar? Bence alalım. Geyik sesi mi? Ne bu? Acaba yeri toplayınca mı elde ediyoruz? Ya da şuradan tıklayalım arkadaşlar. Mesela şu görevler abi. Ana görev, silah materyalleri, demir cevheri çıkar. Sedir kabuğu kes. Ne yapabiliriz? Bizim craft menümüz neredeydi? Bakalım bir. E seçenek. Ha, şurada. Tamam. Bunlar ne abi? Arıt. Hayvan dışı materyaller. Tamam. Sonra bakarız ona. Benim şimdi üretimle alakalı. Palamız var. Ah işte bunu yapmak istiyorum ben. Kuşam. Çok iyi varmış arkadaşlar. Bir yandan da zombilerimiz de var. Tamam. Çok güzel. Ben bunlara bir de kısa yol atarım. Biz neredeydik az önce? Kule ne tarafta ya? Bak onlar yenilendi mi? Evet. Arkadaşlar hemen şuradan şuraya şöyle tıklayıp pompalayı geçelim. Oh, çok vurduk arkadaşlar hayvana. Var mı lan orada? Var mı orada? Sen niye ölmüyorsun lan hemen? Bana mı? Bana ha. Evet arkadaşlar, kafa mevzusu gerçekten iş yapıyormuş. Bakın. Hemen belini kırabiliyorsunuz misal. Tamam, çok iyi. Şu geyiği alalım. Sonra o az önceki taşları bir kıralım arkadaşlar. Kayaları falan şey yapacağız herhalde. Güzel güzel güzel. O ne? Bir çatışma sesi geldi arkadaşlar. Tamam. Gel lan buraya.
Evet, olmuyormuş arkadaşlar. Bundan da kumaş parçası. Lastiği de vardı ha. Neyse şuradan arkadaşlar malzemeye geçelim. Alet, edevat. Yok, tamam. Buradan arkadaşlar sırt çantamızı açıp buradan şuna geçelim. Tekrar aldık. Şu ağacı keseceğim, belki keten belini kırarım ha. Yok arkadaşlar. Bitiyor. Stok yenile. Ya yenileyeceğim. Ha. Şu geyik ne yapıyor bu? Şurada bir yer var arkadaşlar. Şuraya bir bakalım mı? Ben elin diye gitmiyordum da aslında elle bir alakası yokmuş. Biz arkadaşlar geçelim şöyle. Şuna bir mermi basalım. Ne arıyor, ne yiyorsun orada? Kim lan bu? Lan ben de bunu vuracaktım zombi diye ya. Çöpçü. Soğuk algınlığı mı kaptın? Eyvah, hasta olduk arkadaşlar. Al, hava kararıyor, zombilere dikkat edin. Şöyle bir şey yapalım da alalım arkadaşlar. Silah. Birader aklımı niye alıyor? Onu alayım, vallahi gideceğim ya. Soğuk algınlığı benim de bir şey değil. Evet arkadaşlar. Sağlığım biraz azaldı. Ne yapabiliriz? Felix gel. Yok ya. Millet iniyor zaten. Buradan tabii koyalım. Şimdi haritamız. Evet. Kızılçam Karakolu. Bizim base nerede? Konumum. Konut. Hadi git. Taşıttayken yol bulunamıyor. Ha, normalde seyahat edecek de arkadaşlar. Şey yapamıyor. Tamam. Tekrar alt deyip arkadaşlar konumuma git diyoruz. En kısa yol aranıyor ve evimize gidiyoruz. Güzel. Güzel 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 arkadaşlar. Şu kaynak toplama işini diğer bölümde hallederiz arkadaşlar. Şimdi biraz yorgunum. İşten gelmiştim arkadaşlar. Hem de gerçekten <laughs> yorgunum yani. Evet, dediğim gibi arkadaşlar şu kapıyı kapatabiliyor muyum? Otomatik kapanıyormuş. Tamam, yırtık hayvan postu 5 tane toparladık arkadaşlar. Şurada ben bir gideyim. Yatağım yok lan. Biraz uyuyayım arkadaşlar. Ondan sonra ertesi gün görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Bay bay.